Murat Hocam, öncelikle vakit ayırıp benimle görüşmeyi kabul ettiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Benim bugün size soracağım sorular mülteciler, göçmenler, sığınmacılar ve bu ülkelerin, ülkelerin bu kişilere karşı görüşleri ve davranışları üzerine olacak. Çeşitli kaynaklarda kavramsal karışıklıklar var bu sığınmacı, göçmen ve mülteci konusunda. Kavramsal karışıklıklara netlik getirmek amacıyla kendi cümlelerinizle göçmen, sığınmacı ve mülteci kavramlarını açıklar mısınız?
Şimdi e, haklısın, özellikle son dönemde iki bin on bir sonrasında Türkiye'ye Suriyeliler gelmeye başlayınca bu konu daha çok tartışılıyor ve herkesin bir e, bunlarla ilgili, yeni gelenlerle ilgili tanımları var. Aslında burada e, sözünü ettiğimiz şey insani hareketlilik. Ulus e, sınırlarını aşan, sınır ötesi bir insani hareketlilik. Bu insani hareketlilikte iki temel ayrım var. Eğer gelenler e, kurallara uygun geliyorlarsa, ellerinde pasaportları varsa, vize almışlarsa, sınır kapılarından giriyorlarsa biz bunlara göçmen diyoruz. Ama bu şekilde değil, savaştan kaçıyorlarsa ya da bir biçimde sınırları e, kurallar dışında ihlal ederek geliyorlarsa o zaman burada da sığınmacı ve mülteci kavramlarını kullanıyoruz. Aslında sığınmacılık için güzel bir tanımlama var. Diyorlar ki sığınmacı istemediği halde gitmek zorunda olan kişidir. Şimdi biz de dünyanın pek çok yerinde sığınmacılar görüyoruz. Niye istemedikleri halde bir yere gidiyorlar? Çünkü ölümden korkuyorlar, savaştan korkuyorlar, diktatörlerden korkuyorlar, açlıktan korkuyorlar ve bulundukları yerleri terk etmeye çalışıyorlar. Türkiye'nin yasaları mültecilik konusunda bir kısıtlama getiriyor. Bizim uluslararası e, anlaşmalara bir kaydımız var ve biz diyoruz ki biz sadece mülteciyi eğer Avrupa Konseyi üye ülkelerinden gelirse onlara mültecilik unvanı veririz. Yani şartlara uygunsa.
Hı hı.
Yoksa e, başka yerden gelenlere biz başka türlü unvanlar veririz ama mültecilik vermeyiz. Mesela bizde şartlı mültecilik kavramı var, uluslararası koruma var, geçici koruma var falan. Türkiye'deki Suriyeliler konusu tabii en güncel olduğu için ve en büyük grup onlar olduğu için Türkiye'deki Suriyeliler için de Türk devleti onlara geçici koruma adı altında bir ünvan verdi. Sosyolojik anlamda bizim için onların hepsi sığınmacı. Yani ülkelerdeki savaştan kaçarak buraya sığınan insanlar. Süreç başka şekilde ilerliyor. Çok uzadı vesaire ama neticede biz zorunlu göç mağduru olanlara sığınmacı ve mülteci diyoruz. Kendi isteğiyle bir yerden bir yerlere gidenlere de göçmen diyoruz. Yani Almanya'daki Türkiye göçmen diyoruz ama Türkiye'deki Suriyeli'ye tabii ki sığınmacı ya da mülteci dememiz gerekiyor.
Hocam bunun hani mesela Göç İdaresi Genel Müdürlüğü iki bin yirmi yılında sadece yirmi sekiz tane e, mülteci olduğunu e, söylemiş. Bunun nedeni bu mu yani?
Tabii tabii. Yani biz Türkiye'de e, mültecilik şartlarına uysa da Türkiye mültecilik statüsünü Avrupalı olmayanlara vermediği için biz sadece Avrupalılara veriyoruz. O Avrupalı dediğimde şöyle, mesela Rusya da Avrupa sayılıyor. İşte Beyaz Rusya da Avrupa sayılıyor. Ya da ne bileyim Çeçenistan'dan gelenler oluyor. Bu ülkelerden gelenler eğer sığınma talebinde bulunurlarsa ve Türkiye bunu haklı bulursa o zaman onlara mültecilik veriliyor. Ama bunların sayısı çok az. Bize gelenler hep doğudan geliyor. Ve Avrupa'nın dışındaki ülkelerden geliyor.
Hı hı.
Afganistan'dan geliyor, Pakistan'dan geliyor, Uganda'dan geliyor vesaire. Bu insanlar, Türkiye bunlara mültecilik statüsü vermiyor. Onun için senin de söylediğin gibi Türkiye'de resmi mülteci statüsündeki insan sayısı komedi bir sayı, yirmi sekiz. Ama bir taraftan da Türkiye uluslararası belgelere göre, hatta bizim kendi liderlerimiz mesela gidip Birleşmiş Milletler'de konuştuklarında ne diyorlar? E, dünyada en fazla mülteci barındıran ülkeyiz diyorlar. E peki bunu söylerken o insanların statüsü ne olacak? Kimse oraya bakmıyor, bakmak istemiyor. Resmi anlamda olmasa bile sosyolojik anlamda Türkiye şu an dünyada en fazla mülteci barındıran ülke haline geldi. dört milyon üzerinde mülteci yaşıyor Türkiye'de.
Bir yazınızda göç bir zorunluluğa dayanıyorsa korumacı politikaların devreye girdiğinden söz etmişsiniz. Bundan yola çıkarak bir ülkenin göçmenlere yönelik politikasının göcün, göçün türüne göre değiştiğini söyleyebilir miyiz? Yani bir ülkeye beyin göçüyle gelen göçmene uygulanan göç politikasıyla zorunlu olarak gelen göçmene uygulanan göç politikası arasında bir fark var mı?
Kesin, kesinlikle var. Hem de çok uçurum derecede var. Yani şöyle düşünelim. Kanada gibi, Yeni Zelanda gibi, Avustralya gibi tipik göç ülkeleri var. Bunlar büyük ülkeler ama nüfusları az. Böyle olduğu için de mutlaka e, bunların e, dışarıdan insan kaynağına ihtiyacı var. Bu insan kaynağını edinirken e, kotalar belirliyorlar her ülke için. Mesela diyor ki yılda Kanada üç yüz elli bin kişi alır göçmen ortalama. E, ama bu üç yüz elli bin kişiyi sadece Türkiye'den ya da sadece İran'dan ya da sadece Filipinler'den almaz. Dünyanın farklı yerlerinden alır. Bunların yaş gruplarına bakar, doğurganlıklarına bakar, sağlık durumlarına bakar, kriminal durumlarına bakar ve bunları davet eder. Dolayısıyla seçip alırsınız yani. Ha, bunun içinde doktoru da vardır, mühendisi de vardır, başka şeyleri de vardır ama her halükarda sana zarar verecek ya da sana katkı vermeyecekleri almazsın. Dolayısıyla göç düzenli bir şeydir. Onu alan ülkeler seçerler, alırlar. Türkiye'den giden, Almanya'ya giden Türkleri biliyorsun, hani o eski resimlerde dişlerine bakıyorlar, işte kalplerini dinliyorlar, vücut yapılarına bakıyorlar. Çünkü adam diyor ki bana işçi lazım orada, iyi çalışacak işçi lazım, bana sağlıklı adam lazım, onun gelmesi lazım.
Mültecilerde olay tamamen değişiyor. Mülteciler bir anda kapında bulduğun insanlar. O insanları sen davet etmemiş oluyorsun. Onlar da zaten hani planlayarak gelmiyorlar. Dolayısıyla bu devletler için daha büyük bir endişe kaynağı oluyor. Onun için mesela Kanada'dan az önce söz ettik. Yılda Kanada üç yüz elli bin göçmen alırken otuz beş bin, yani yüzde on bile değil aldıkları mülteci sayısı. Mülteciyi istemiyor, hiçbir ülke istemez. Ama göçmeni alır, hele özellikle yüksek nitelikli, gelişme potansiyeli olan insanlarsa. Bir kadının doğurgan olması bile bazen onun seçilmesine yardımcı olabilir. Çünkü nüfusa ihtiyaçları var, nüfusun artmasına ihtiyacı var. Hatta Kanada'ya Türkiye'den, Lübnan'dan ve e, Ürdün'den yaklaşık yirmi beş bin Suriyeli gitmişti. Genellikle hangilerini istediler biliyor musunuz? Çok çocuklu aileleri istediler. Ama çok çocuk olsun dediler. Hani altı tane çocuk var, yaşasın gelsinler diyor. Çünkü şöyle bakıyor. Ben bu çocukları alacağım. Kanada eğitim sisteminin içinden geçireceğim. Sonra da bunları sisteme entegre edeceğim. Sayılar küçük olduğu için de sisteme entegre edebiliyorsun. Ama bizdeki durum başka. Yani bizim gibi böyle milyonlarca mülteciyle baş başa kaldığınızda bunu çevirebilmeniz çok zor bir şey. Onun için mülteci politikalarıyla göç politikaları her zaman birbirinden farklılaşır.
Peki iradi ve zorunlu göç türlerinin ülkelere dağılımı karşılaştırdığımızda zorunlu göçmenlerin komşu ülkeler ve büyük ölçüde yüksek büyük ölçüde yoksul ülkelere geçiş yaptığını görürken diğer yandan iradi göçmenlerin büyük kısmının gelişmiş ülkelere göç ettiğini görüyoruz. Bu durumun göç türüne göre değişimi ülkelerin bu göçmenlere karşı olan tavrıyla alakalı o zaman, değil mi?
Şimdi Bilge şöyle, senin de çok doğru söylediğin gibi dünyada iki yüz yetmiş milyon uluslararası göçmen var. iki yüz yetmiş milyon. Bunlar nerede yaşıyor diye bakıyorsun, hep gelişmiş ülkelerde. Amerika'da, Kanada'da, Almanya'da, Suudi Arabistan'da, Rusya'da vesaire vesaire. Çünkü o ülkelerin insana ihtiyacı var ve onlar seçip alıyorlar. iki yüz yetmiş milyon göçmenin yaşadığı ülkeler gelişmiş ülkeler. Peki dünyada yaklaşık olarak e, yirmi beş milyon mülteci var. Bunlar nerede yaşıyor? Onlar hep yoksul ülkelerde ya da komşu ülkelerde yaşıyor ne yazık ki. Yani Afganistan'dan kaçıp Pakistan'a gidiyor, orada yaşıyor ya da oradan kaçıp Türkiye'ye geliyor ya da işte Suriye'den kaçıp Türkiye'ye geliyor vesaire. Ülkeler hiçbir zaman kontrolsüz insani hareketlilik istemiyorlar. Kontrol edebilecekleri insanları almak istiyorlar ve seçebilecekleri insanları almak istiyorlar. Onun için arada ciddi bir farklılık var. Dünyada göçmenlerle ilgili güvenlik sorunları da yaşanır. Mesela Almanlara göre Almanya'daki Türkler bir güvenlik sorunudur. Ya da Fransızlara göre Fransa'daki Cezayirliler güvenlik sorunudur. Ya da Amerikalılara göre, herkesine göre değil tabii ki. Bir bölümü böyle görür. Onun için partiler kurulur, siyasi partiler kurulur. Onlar seçim propagandası yaparlar. İşte göçmenler ülkemizi batırıyor derler falan, değil mi?
Ama bu nispeten daha bir siyasi tartışma alanı. Ama konu mülteci olunca herkesin ödü patlıyor. Onun için mesela geçen sene Almanya, pardon Avrupa Birliği'ne sadece iki bin on sekiz yılında iki nokta dört milyon, iki bin on dokuzda üç milyon göçmen gitti. Avrupa Birliği ülkeleri dışından gitti. üç milyon göçmen. Ama Türkiye üzerinden oraya gidecek elli bin, yüz bine bile inanılmaz bir direniş çıkıyor. Çünkü onlar mülteci, göçmen değil. Yani onlar seçebildikleri zaman alıyorlar, seçemedikleri zaman onu engellemeye çalışıyorlar.
Um, Uluslararası örf adet kurallarının tüm ülkelerin uyması gerektiğini biliyoruz. E, hayati tehlike yaşayan ve bundan ötürü zorunlu göçmen olarak başka ülkelere iltica eden e, insanları kabul etmek de bu kurallardan bir tanesi. E, peki bu açık kapı politikasına göre bazı ülkeler neden bu konu hakkında işbirliğine yanaşmıyorlar? Çünkü sadece para yardım yapmak e, kısa vadeli bir çözüm ve e, tam bir çözüm de değil aslında. Hani sizce çözüm ne olmalı bu konuda?
Hı hı. Şimdi Bilge, uluslararası kurallar var, uluslararası yükümlülükler var ama her ülke neticede kendi çıkarına göre hareket ediyor. Yani e, hiçbir ülke e, dünyada bir kriz çıktığında, mülteciler ortaya saçıldığında ben bunları alacağım kardeşim, bunu almak zorundayım demiyor. Bu bir ahlaki yükümlülük, etik bir konu. Alırsa alır, almazsa almaz. Mesela Amerika diyordu ki eskiden, Trump'tan önce, yılda işte atıyorum yüz bin tane ben mülteci alacağım dünyada. yüz bin. Oysa mülteci sayısı yirmi beş milyon. yüz bin nedir ki bu dünyada? Olsun, tamam yüz bin alacağım. Sonra Trump geldi, dedi ki almıyorum kardeşim. Tamam, biz eleştirdik, kızdık ama bir şey yapamıyorsun. Yani bu konuda senin elini güçlü kılacak enstrümanlar yok. Ülkelerin kendi takdirine bağlı. Yine Kanada buna benzer biçimde hareket etti. Almanya buna benzer hareket etti. Avrupa'da iki tane ülke var. Almanya ve İsveç. Bu ikisi mesela yüz binden daha fazla Suriyeli aldılar. Diğer ülkelerin hiçbirisi elli bin bile almadılar. Yani Türkiye'deki herhangi bir İstanbul'un bir semtinde olan Suriyeli'den daha azı Fransa'da var mesela. yirmi beş bin mi ne? Daha az bile olabilir. E, bu konuda yaptırım kuralları söz konusu değil. Sadece ahlaki yükümlülükler var. Onu da devletler bazen takıyor, bazen takmıyor. Bu konuda bağlayıcı tedbir getirmek de neredeyse imkansız. Hatta Avrupa Birliği'nin kendi içinde Dublin Anlaşması vardı. O Dublin Anlaşması şunu söylüyordu. Avrupa Birliği'ne mülteciler geldiğinde, diyelim ki on bin mülteci geldi. Avrupa Birliği'nin yirmi yedi tane ülkesi var. Her ülkenin gücüne, büyüklüğüne, nüfusuna göre bunları dağıtalım. Tamam. Çok basit. Ama Suriyeliler krizi başlayınca Bütün Avrupa Birliği ülkeleri dediler ki hayır biz istemiyoruz. Siz alın. Herkes birbirine iteledi. En son Almanya kabul etmek durumunda kaldı. Diğer ülkeler kabul etmediler. Yani bu konuda genel kurallar belirlemek iyi ama bu kuralları uygulayacak enstrümanlar ne yazık ki yok. Bu durumda ne oluyor? Kabak kimin başına patlıyor? O krizin olduğu yere komşu ülkelerin başına patlıyor. Yani Türkiye'nin, Lübnan'ın, Ürdün'ün vesaire. Dolayısıyla burada çok ciddi bir sorun var ama uluslararası hukuk bu konuda çok etkin bir şey yapabilecek durumda değil ne yazık ki.
Ya işbirliği çok e, olacak bir şey gözükmüyor o zaman, değil mi?
Yani bu konuda çok umutlu olmamak lazım. Hatta Avrupa Birliği yeni bir anlaşma hazırlıyor. Ee, Göç ve iltica anlaşması. Bu anlaşma çok net bir biçimde diyor ki, hani ilk başta konuştuğumuz konu, diyor ki Avrupa'ya bizim nitelikli göçmenleri almamız lazım. Bununla ilgili kuralları geliştirelim, değiştirelim, daha mümkün kılalım. Ama mülteci gelmemesi için de her türlü önlemi alalım. Yani şöyle düşün, Sudan'dan bir göçmeni alıyor Avrupa Birliği ama Sudan'dan gelen mülteci almıyor. Almak istemiyor. Sonuna kadar direniyor. Dolayısıyla bu konuda önümüzdeki dönemde de çok fazla bir şey değişeceğini sanmıyorum. Her ülke kendisini koruma derdine düşecek ve bunun en çok kazananı kim olacak söyleyeyim. Bu diktatöryel ülkelerde, yani insanların zulüm çektiği ve zulüm çektiği için kaçmak istediği ülkelerdeki diktatörler en çok yararlanacak. Çünkü artık eskiden Avrupa'dan onlara, oradaki yönetimlere yönelik baskılar ortadan kalkacak. Çünkü şöyle düşünüyor Avrupalılar, ne halleri varsa görsünler. Ee, eğer o ülkeden kaçarlarsa benim başıma bela olacaklar, dolayısıyla orada kalmaları benim için daha iyi. Dolayısıyla bu konuda inanılmaz vicdansız ve inanılmaz bir biçimde mülteciler için olumsuz denilecek bir sürecin içine geçiliyor maalesef.
Peki hocam, Türkiye'ye geldiğimizde Suriyeli göçmenler zaman zaman Türkiye'de medyanın ve siyasi söylemlerin ana odağı haline geliyor. Bildiğimiz üzere göç konusu disiplinler arası çalışarak ve yorumlanması gereken bir konu. Suriye İç Savaşı'ndan kaçıp ülkemize yerleşen Suriyelilerin ülkelerine geri dönme durumuyla ilgili siyasi, ekonomik ve sosyolojik anlamda neler söylemek istersiniz? Yakın gelecekte Suriyelilerin çoğunun ülkelerine geri döneceğini düşünüyor musunuz?
Bilge şöyle, bu benim son kitabım Suriyeliler Barometresi.
Hı hı.
Ben bu kitabı ilk kez iki bin, Suriyeliler Türkiye iki bin on birde geldi. Ben iki bin on üçten beri bu konuyu araştırıyorum. Ve ilk sorduğumuz soru, hepimizin merak ettiği soru, acaba Suriyeliler kalır mı gider mi? Krizin başında herkesin beklentisi belliydi. Bunlar dönecekler. Ama kriz beklediğimiz gibi yürümedi. Hem sayılar çok arttı, hem Suriye harap, harap oldu ve Suriye'deki savaş hala devam ediyor. Ve şu an Suriye'nin geleceği konusunda hiç kimsenin bir umudu yok. Bir de mesela diyelim ki bugün savaş bitti Suriye'de ama gittiğinde okul yok, su yok, hastane yok, yol yok. Yani gittiğinde ne yapacaksın, değil mi?
İkincisi, Türkiye'de ne oldu? Türkiye'de Suriyeliler önce geldiklerinde kamplara yerleştirdik biz bunları. Ama bir süre sonra kamplar doldu. Kamplarda üç yüz bin Suriyeli yaşıyordu. Sonra Türk hükümeti dedi ki Suriyelilere, vallahi başınızın çaresine bakın. Onlar da başlarının çaresine baktılar. Ne yaptılar? Sınır bölgesinden ayrıldılar. Türkiye'nin içine her tarafa dağıldılar. Şu an e, Türkiye'de yaşayan Suriyelilerin üçte biri sınır bölgesinde yaşıyor. Geri kalanı Türkiye'nin batı illerinde yaşıyor. Şimdi ben bu konuda iki bin on dörtten beri çok net bir biçimde bir görüşüm var. Suriyeliler konusu iki bin on dörtten itibaren radikal bir biçimde e, başka bir şeye dönüştü sosyolojik anlamda. Çünkü iki bin on üç on dörtte IŞİD'in devreye girmesiyle birlikte Suriye'de dengeler değişti, savaş uzadı ve Suriyelilerin Suriye'ye dönme ihtimalleri azaldı. Öyle olunca iki yol belirlediler. Bir kısmı Türkiye'de yaşamaya karar verdi, bir kısmı Avrupa'ya gitmeye karar verdi. Avrupa'ya gidenlerin bir kısmı gitti. altı yüz yedi yüz bin insan Avrupa'ya gitti. Geri kalanlar Türkiye'de kaldı. Ben bu saatten sonra Türkiye'deki Suriyelilerin ister Avrupa kapılarını açalım, ister Suriye'de savaş bitsin, bu saatten sonra en az yüzde doksanı Türkiye'de kesinlikle kalacak diye düşünüyorum. Hiç bu konuda tereddütüm yok. Çünkü insani ilişkiler bakımından, sosyolojik gelişmeler bakımından başka bir evreye geçtik. Bunu kimse yanlış anlamasın. Bunu bir dilek olarak söylemiyorum. Yani onlar kalsınlar burada iyi olur diye söylemiyorum. Tam tersine bayağı te- tedirginliklerim var. Ee, akademik anlamda da tedirginliklerim var. Bu toplumun bir insanı olarak da tedirginliklerim var. Ama bence Türkiye'deki Suriyelilerin geri dönme eğilimleri tamamen tükenmiş durumda. Türkiye'de kendi yaşamlarını kurdular. Türkiye'de altı yüz bin bebek doğdu Suriyeli. Türkiye'de bir milyondan fazla Suriyeli çalışıyor. Türkiye'de altı yüz seksen bin Suriyeli çocuk devlet okullarına gidiyor, Türkçe eğitim alıyor. Daha neler neler. Ve en önemlisi Türkiye'nin her tarafına yayıldılar. Sınır bölgesinde değiller ve önümüzdeki bilmem kaç yıl içinde de Suriye'de bir barış beklenmiyor. Bu durumdaki insanların geri dönmesini beklemek bir hayal kurmak demek. Dolayısıyla bizim bu gerçeklikle yüzleşip huzur içinde nasıl yaşayabiliriz onun arayışına düşmemiz lazım bence.
Hocam bir e, konferansınızda bu konuyu e, konudan bahsederken göçün fıtratında kalıcılık var demiştiniz.
Hı.
Ya e, bunu söyledikten sonra benim aklımda uyum sürecinin nasıl olması gerektiğiyle ilgili sorular canlandı. Hani e, bu uyum süreci hakkında neler diyebilirsiniz? Türkiye'de bu konu hakkında uygulanan politikalar neler ve bunlar ne ölçüde yeterli? E, sizce mevcut yaklaşımlar iyileştirilmeli mi?
Hı hı. E, Bilge, önce şunu söyleyeyim. Ben e, sürekli böyle röportajlar veriyorum, konferanslar veriyorum vesaire. Ama çok doğru sorular soruyorsun ve çok iyi okumuşsun. Yani onun için tebrik edeyim seni. Önce onu söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Çok mutlu oldum yani. E, ikinci kısma geleyim, uyum konusu. Şimdi şöyle, uyum dediğimiz şey şu.
E, bu ülkeye birileri geliyor. Ve senin o konuda karar verme hakkın yok, imkanın yok. Yani ben ve Türkiye'de Türk-Alman Üniversitesi'nin bir profesörü olarak bir şeye karar veremiyorum. Sen öğrenci olarak bir şeye karar veremiyorsun. Politik bir karar veriliyor, insanlar Türkiye'ye giriyor. Ha, politik kararı verenler de onlar gelsinler bu ülkede milyonlar olsun, burada yaşasınlar diye belki vermediler ama netice o. Şimdi ben sosyolojik gerçeklikten söz ediyorum. Yani bizim bugün işte bu Suriyelileri Ahmet getirdi, Mehmet getirdi bilmem ne, hadi bunlarla kavga edelim yine yapabiliriz, yapmalıyız da bunu tartışmalıyız. Kim sebep oldu bu soruna diye bu tartışmalıyız. Ama bu konunun bir parçası. Diğer parçası, biz bir arada huzur içinde nasıl yaşayacağız? Acaba yeni gelenlerden dolayı ülkede başka huzursuzluk sorunları ortaya çıkar mı çıkmaz mı? Bunu düşünmemiz lazım. Benim şu an yaptığım o. Onun için de sürekli olarak Türk toplumunun hassasiyetini, kaygılarını, düşüncelerini anlamaya çalışan ve Suriyelilerin düşüncelerini, Türkiye'deki durumlarını anlamaya çalışan çalışmalar yapıyorum. Sonra ortaya politika önerileri koyuyorum. Diyorum ki öyle ya da böyle, istesek de istemesek de bunlar Türkiye'de kalacaklar, birlikte yaşayacağız. O zaman biz geleceği o zaman acaba sorunsuz, en az sorunla ya da nasıl götürebiliriz? Onun için birkaç şeye bakmak gerekiyor. Yani Türkiye'deki Suriyelilerin eğitim durumuna bakıyorsun, Türkiye ortalamasının çok altında. Türkiye'de e, yaklaşık bir milyon seksen bin Suriyeli okul çağında çocuk var. Yani yaşları beş ile on yedi arasında değişen. Bunların yüzde altmışı okula gidiyor, yüzde kırkı okulda, okula gitmiyor. Bütün bunlar artık bizim sorunlarımız olacak ileride. Ve en önemli sorun da şu olacak. Suriyelilerle bugün ilgilenmezsek ve onları bu toplumun bir parçası haline getiremezsek, o zaman Suriyeliler kendi aidiyetlerini geliştirecekler, kendi milliyetçiliklerini geliştirecekler ve o milliyetçiliğin ötekisi Türk toplumu olacak. Buna özellikle çok çaba göstermemiz lazım. Biz Suriyelilere şunu yaptık, bunu yaptık, ölümden kurtardık, yemek verdik, ev verdik, bilmem ne, tamam. Ama o insanlar da kendi aidiyetlerini ve kendi kültürlerini, kendi gururlarını koruyacaklardır. Bunun için çok uzağa gitmeye gerek yok. Almanya'daki Türklere bakın. Üstelik böyle mülteci olarak da gitmediler. Göçmen olarak gittiler. İstedikleri günde geri dönebilirler. Bak burada cennet bir vatan var, değil mi? Ama buna rağmen Almanya'daki Türklerle konuşun. Birçoğu Almanlardan nefret eder. Cezayirli çocuklar Fransa'da doğmuştur. Gidin konuşun, Fransızlardan nefret eder. Sebebi bile yoktur yani. Türkiye'deki Suriyelilerin de Türk toplumuyla böyle bir çatışma potansiyeline doğru gittiğine dair çok işaretler var. Buna çok dikkat etmek lazım. Ciddi bir sosyolojik getolaşma süreci yaşıyoruz. Dolayısıyla eğitim bu konunun en önemli alanı. Ama onun dışında iş dünyası bu konuda gerçekten inanılmaz bir vicdani e, sorumluluk altında olmalıyız. Müthiş bir emek sömürüsü var ve bütün bu emek sömürüsü e, o insanların ileride Türklere karşı öfke duymasında bir parçası haline geliyor. Ve bak yakın zamanda Türkiye'de siyasal partiler kurulacak ve o siyasal partilerin kurulmasının temel motivasyonu Türkiye'deki mülteciler olacak. Mülteci aleyhtarlığı, göçmen aleyhtarlığı üzerine bir söylem geliştirecek ve buna müşteri de bulacaklar. Yani şu an oraya doğru gidiyoruz. Türkiye'deki Suriyelilerin Türkiye'ye en büyük maliyeti sadece maliyet, maliyet değil, bir de böyle siyasi, sosyal maliyetleri var. Türkiye'de zaten sosyal kırılganlık alanlarımız çok belli. Yani Kürtler konusunda, Aleviler konusunda, bilmem neler konusunda. Şimdi birdenbire bir de Suriyeliler sekmesi eklenecek buna. Bu kadar gergin, bu kadar çatışmalı bir toplum içinde Suriyeliler konusu Türkiye'nin toplumunun da siyasetinde önemli bir parçası haline gelecek. Bütün bunları görerek, en başta kendi huzurumuzu düşünerek ama onurlu bir ortak yaşam için ne yapabiliriz? Bunun derdine düşmemiz lazım. Burada Suriyelilere şirinlik yapmak, onlar için özel bir şey yapmaktan söz etmiyorum. Öyle ya da böyle o insanlar buradalar ve gitmeyecekler. O zaman isterseniz her gün küfredin. Hani eğer bu bir çözümse ve bu insanları rahatlatacaksa yapabilirsiniz. Ama o insanlardan ne kadarını bu toplumun bir parçası haline getirebilirsek o kadar rahat ve iyi bir geleceğimiz olur diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu konudaki kaygıları azaltmanın yolu uyum politikaları.
Peki hocam, bu uyum konusunda Suriyelilerin bakış açıları neler? Çünkü hani çok fazla saha çalışmaları yapıyorsunuz. Hani onların görüşleri ne? İstekliler mi?
Ee, Bilge, uyum çalışmaları konusunda aslında onlar çok daha istekliler. Yani şöyle, e, bir ülkeye gelmişler ve orada yaşamaya başlamışlar. Ve biliyorlar ki artık geride gidemeyecekler, bu ülkede kalacaklar. Tabii ki onlar bu ülkenin dilini öğrenmeye çalışıyor, iş ahlakını, iş stilini öğrenmeye çalışıyor, komşuluk ilişkilerini öğrenmeye çalışıyor vesaire. E, bu herkes için de geçerli bir şey. Ama bizim yaptığımız çalışmalarda Türkiye'deki Suriyelilerin her geçen gün Türkiye'de kendilerini daha böyle stabil gördüklerini, kendilerini daha güvende hissettiklerini, daha uyumlu hissettiklerini gösteriyor. Biz Suriyelilere soruyoruz, diyoruz ki Türkiye'ye uyum sağladınız mı? Yarısından e, yani en az ya tam sağladık, büyük ölçüde sağladık ya da ne bileyim ben yüzde elliden daha fazla uyum sağladık diyenleri üst üste koy yüzde doksanı buluyor. Yani Suriyelilerin yüzde doksanı öyle düşünüyorlar ki Türkiye'ye uyum sağladılar. Ama bu bir e, öngörü meselesi. Yani bu konu aslında bir duygu meselesi. Almanya'daki Türk'e de soruyorum. Diyorum ki Almanya'ya ne kadar uyum sağladınız? Yüzde doksanı ben uyum sağladım diyor. Ama Alman'a soruyorsun diyor ki uyum sağlamadılar. Şimdi ben Türklere soruyorum. Diyorum ki Suriyeliler uyum sağladı mı? Türkler hayır ne alakası var diyorlar. Suriyeliler diyor ki ben uyum sağladım. Bu konu kolay açıklanabilecek bir şey değil ve kolay bir şey de değil. Yani millet bu uyum konusunu çok küçümsüyor. Hani dil öğrettik, aa uyum sağladık. Bu kadar kolay değil. Bizim son bir araştırmamızda şöyle bir şeyle karşılaştık. Suriyeli üniversite öğrencileriyle ilgili ben bir araştırma yaptım. Elit Diyalog diye bir projemiz çerçevesinde. Bu projede Suriyeliler içinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar da vardı.
Ve biz şunu gördük ki sosyal mesafe dediğimiz bir ölçek var. Onu kullanıyoruz. Bu sosyal mesafe ölçeklerinde Suriyeli olan öğrencilerden vatandaş olanların Türk toplumuna mesafesi daha yüksek çıktı. Yani daha uzak duruyor Türk toplumuna. Yani dolayısıyla sadece vatandaşlık vermek de çözmüyor. Bu çok daha kapsamlı ve gerçekten problemli bir alan. Ciddiye almamız lazım. Nasıl ilk girişleri ciddiye almadık, nasıl olsa yarın gidiyorlar diye düşündük ve yanıldık ve onun maliyetini ödüyoruz. Şimdi de eğer bu uyum konusunu ciddiye almazsak bunun maliyetini de ileride ödemek durumunda kalacağız.
Tamam hocam, teşekkür ederim. Zaman ayırıp sorularımı cevapladığınız için çok yararlı oldu.
Ben teşekkür ederim Bilge. Rica ederim. Çok doğru sorular sordun. Çok iyi değerlendirmeler yaptın. Ee, hazırlandığın belli. Ee, güzel bir şey yapmışsın. Ben de seni kutluyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Hoşça kal.
Hoşça kalın hocam.